Öncelikli olarak Neo-Darwinizmin kurucularından THEODOSIUS DOBZHANSKY isimli birisi var. İşte Ukrayna'da doğmuş falan. 1920'lerde, yani 1900'lü yılların başlarından itibaren faal diyelim. 1970'li yıllarda ölüyor. Evrimcilerin bilime ve dünyaya bakış açılarını belli etmek açısından, çünkü onların idollerini oluşturan birisi, yani onun dediğinin yoluna gidiyor tüm evrimciler. Şimdi bakın ekranda onun bir sözünü yansıtıyorum. THEODOSIUS DOBZHANSKY'nin evrimin ışığı olmaksızın biyolojide hiçbir şeyin anlamı yoktur zihniyetinin takipçisi oluyor evrimciler. Bu fotoğrafta nerede çekildi? Ocak ayında İzmir'de belediyenin şeyinde, bu kültür merkezinde yapılan bir evrim sergisi olmuştu. Oradan çekilen bir fotoğraf bu da. Ve baktığımızda burada evrimcilerin bakış açısının bu zihniyette olduğunu görüyoruz. Nitekim diğer bütün sergideki fotoğrafları incelediğimizde tamamen çizim, illüstrasyon ve en önemlisi de bu sözün etkisi var. Yani evrimin sözde yolunu izleyen, bilimi de ona monte etmek isteyen bir yapı var. Normalde ilk önce bir ön kabul, yani diyorlar ki ben evrimi kabul ediyorum kayıtsız şartsız. Ondan sonra mesela bilim yapmaya çalışıyor ve bilimi de evrim ne derler dairesinde dillendirmeye çalışıyor. İşte zihniyeti bu evrimcilerin. Bunu mesela sayısız öğretim görevlisi veya rektörden de ben mesela şahsen de duydum. Evrim olmadan diyor, bilimin bizim için bir anlamı yok diyor. Yani bu hocamızın yıllar önce teşhis ettiği bir pagan dini olması evrimin. Herhangi bir bilimsel veriye veya gelişmeye veya bir keşfe dayanmayan, herhangi bir deneye veya bir bilimsel bir sürece ışık tutmayan bir bilgi bu. Yani bir inanış. Ön kabul, kayıtsız şartsız, haşa Allah'ın varlığını inkara götüren, sadece ön kabulden oluşan bir inanış bu. Nitekim bu söylemlerini de açıkça söylüyor. Yani mesela ilk kurucularından neo-Darwinizm, biliyorsun evrim teorisi normalde genetik biliminin 1900'lü yılların özellikle artık başında iyice anlaşılmasından sonra sona eriyor. Yani çünkü Darwin türlerin dış etmenlerle değişebileceğini öngörüyor. Yani kullanıma göre işte ispinoz kuşların gagalarının nesilden nesile değiştiğini, zamanla bütün canlılarda dış ortama bağlı olarak kendisini değiştirebilme yeteneğini varsayarak zaten teori üstüne bina ediyor. Fakat Mendel'in ortaya koyduğu genetik yasaları 1900'lü yılların başında çok net anlaşılıyor ve artık dış etmenlerin DNA'ya hiçbir etkisinin olmadığı görülüyor. Yani istediğin kadar spor yap, istediğin kadar beynini çalıştır mesela bilim adamı ol, istediğin kadar sanatkar ol, bu senin çocuğuna hiçbir zaman aktarılmayacak. İstediğin kadar uzun koşu yap, istediğin kadar kısa koşu yap. Ne yaparsan yap senin vücuduna DNA'n değişmeyecek. Sadece değişen bu senin vücudun oluyor.
Bu gerçek anlaşıldıktan sonra neo-Darwinistler ortaya çıkıyor ve onlar mutasyonla, yani hastalığa yol açan, DNA'daki hastalığa yol açan etmen adı olan mutasyonla evrim olabileceğini öne sürüyorlar. İşte Theodosius da bunlardan bir tanesi ve ön yola çıkışını bize belli eden sözünü de şu an işte ekrana yansıttım. Evrim olmadan diyor bizim için bilim olmaz diyor. Yani demek ki neymiş? Evrim tamamen ideolojik, bilim dışı, sadece inanışı savunmak adına ortaya konan, yıllardır da sadece ideolojik amaçlı olarak savunulan, üniversitedeki profesörlerin, akademisyenlerin kendi ünvanlarını, maaşlarını borçlu oldukları bir düzen bu evrim düzeni. Ona tamamen yani maddi kaygılardan ve ideolojik kaygılardan dolayı inanıyor insanlar. Yani hocamız da defaatle söylediği gibi bilimle inşallah evrimi ezdik biz demişti hocamız. Bilim evrimi eziyor. Bilim evrimi yok ediyor. Bilim sadece Allah'ın varlığını bize gösteren ve sayısız çeşitli delil bize sunan bir araç olmuş oluyor maşallah.
Maşallah.
Bu çağda biz onun birçok türünü görüyoruz.